Babaları ne diyor cevaben Yusuf suresinde? Sizin için seher vakti Rabbime yalvaracağım. Hani şefaat yoktu? Ey sapıklar! Hani şefaat yoktu? Allah size hidayet etsin. Bu kadar ayeti, bu kadar hadisi açık açık meydan okurcasına inkar eden sapıklara Allah hidayet etsin. Bir Müslümanın bu dünyadaki en önem verdiği şey ehli sünnet itikadı ne demektir? Bu olmak zorunda. Bu ehli sünnet itikadını iyi anlamadığı zaman gidişat çok kötüdür. Bak, boyuna gençleri zehirliyorlar mezhepsizler. Neden? Çünkü dinin dört hükmünün üç tanesini iptal, iptal etti adam. Çok kolay bir din sunuyor sana. Tıpkı Hristiyanlık gibi. Tıpkı Hristiyan alimleri gibi çalışıyorlar bu mezhepsizler. Vehhabiyiz demiyorlar, biz mezhepsiziz kardeşim diyorlar. Kafama göre takılıyorum diyorlar. Gençlerin doğuşuna gidiyor, kolayına gidiyor, kolayına gidiyor. Peşlerine takılıyorlar. Devamlı olarak insanları zehirliyorlar. İtikatsızlıkla zehirliyorlar ve cehenneme doğru koşturuyorlar. Biz ne yapacağız? Uyuyacak mıyız? Biz de insanlara doğru itikadı, peygamber ve sahabesinin yaşadığı itikadı anlatmak zorundayız. Bunu anlatmadığımız zaman mesul oluruz. Mahallendeki adam diyor ki peygamber ne şefaat ya, şefaat mefaat yok kardeşim diyor. Senin mahallendeki adam peygambere hakaret ediyor. Allah'ın peygamberi 30 tane hadisinde diyor ki şefaat vardır, bu sapık diyor ki yoktur. Zikrettiğim ayeti hatırlayın, tekrar başa dönüyorum. Peygambere karşı gelirler, peygambere karşı gelirler, onları cehenneme atarız. Ne demek hocam peygambere karşı gelirler? Allah'ın peygamberi 30 küsur hadis diyor ki şefaat vardır. Mahşer günü üç zümre şefaat edecektir. Peygamberler, alimler, şehitler. Hadis. Bunlar ne diyor? Yok öyle bir şey. Başka bir hadiste şöyle buluyor Sultanım Aleyhisselam. Şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenlerindedir. Bak günah işleyenlerine demiyor. Büyük günah işleyenlerindedir. Bunun gibi 30 tane 40 tane hadis sayarım. Bunlar ne diyor? Yok öyle bir şey. Allah Teala ne diyor? Hocam Kur'an'dan da bir delil ver. Peki Kur'an'dan da delil vereyim. Allah Teala Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle sesleniyor Kur'an'da. Ey Habibim onlar için af dile. Onlar kim? Ümmetin için. Bizim için af dilemesin istiyorum diyor Mevlamız Kur'an'da, kimden? Efendimiz Aleyhisselam'da. Eğer birilerinin, birileri için af dilemesi caiz olmasaydı, Allah Teala Kur'an'da peygamberine bunu emreder miydi? Şefaat buradan geliyor. Yakup Aleyhisselam'ın oğullarından örnek vereyim yine Kur'an'dan. Oğulları ne diyor babalarına? Babacığım biz böyle büyük bir günah işledik. Senin oğlunu kuyuya attık. Yusuf'u kuyuya attık. Sen bizim için Allah'tan mağfiret dile. Çocukların Kur'an'daki tabiri budur. Bizim için Allah'tan mağfiret dile. Niye kendileri dilemiyor? Çünkü biliyorlar ki peygamberin duası kendilerinin duasından çok daha üstündür. Babaları da Yakup peygamber Babacım sen mağfiret dilersen Allah bizi affeder. Babaları ne diyor cevaben Yusuf suresinde? Sizin için seher vakti Rabbime yalvaracağım. Hani şefaat yoktu? Ey sapıklar hani şefaat yoktu? Allah size hidayet etsin. Bu kadar ayeti, bu kadar hadisi açık açık meydan okurcasına inkar eden sapıklara Allah hidayet etsin. Hocam niye beddua etmiyorsun? Efendimiz Aleyhisselam'ın beddua adeti değildi. Çok zorda kaldığında şahıslara beddua yapmıştı. Gruplara beddua yapmadı. Bu adamların cehenneme girmesi bize hiçbir şey kazandırmaz. Bu adamların ehl-i sünnete dönmesi, cennete gitmesi bize bir şeyler kazandırır. Efendimiz Aleyhisselam'ın Taif'teki duasını hatırlayın. Ben azab için gönderilmedim, ben rahmet için gönderildim diyor. Dolayısıyla biz bu sapıklara, biz bu mezhepsiz reformistlere hidayet için dua etmek zorundayız. Biz ehli sünnet bunu yapabiliriz. Fakat hocam onlar bize devamlı kafir diye hitap ediyorlar. Onlar velilerin kabrine gidip dua ettiğimiz zaman, onlara Kur'an okuduğumuz zaman bize müşrik diyorlar. Anamızın babamızın kabrine gidip Yasin okuduğumuz zaman bize müşrik diyorlar. Peygamberimizi salavat-ı şerife getirdiğimiz zaman bize müşriksiniz diyorlar. Şefaat talep ettiğimiz zaman peygamberimizden yahut velilerin ruhaniyetinden bunlar bize müşrik diyorlar. Biz niye onlara kafir diyemiyoruz? Çünkü biz doğru yoldayız. Sırat-ı müstakimde olanların işareti nedir? İslam işareti varsa o adamın üstünde, 99 tane küfür işareti varsa, tek bir İslam işareti varsa o adama kafir diyemez ehli sünnet olan. Bir tek İslam işareti hürmetine kafir diyemezsin. Neden? Çünkü hadis-i şerif açıktır. İki Müslümandan birisi birbirine kafir derse, eğer karşıdaki de kafir değilse diyenin kendisi kafir olur. Biz bu hadisi biliyoruz. Biz Allah'ın peygamberine iman ettik. Onlarsa sadece Kur'an'a iman ettiklerini söylüyorlar. Onlar da peygambere iman etmiş olsalardı asla hiçbir Müslümana müşrik edip kafir diyemezlerdi. Sapık yolda olduklarının alametlerinden bir tanesi de bu hadis şeriftir Allah bu kardeşlerimize hidayet etsin inşallah. Amin. Amin. amin.